Güvenlik danışmanlığı yapar mısınız? Başbakan'a bu konuları aktarıyor musunuz? Bu konulara ilgili sizin fikrinizi alıyorlar mı? Ee, sizle konuşan, görüşen var mı?
Ben, bana böyle bir teklif gelmedi. Ee, eğer böyle bir talep geldiğinde bu A'dan Z'ye şu andaki konuştuklarımızın çok daha ötesinde. Bugün bile yani her şeyi çok bir şeyi konuştuk ama tabii bazı teknik konulara girerek de zihinleri iyice şey yapmak istemiyorum. Bu biz şununla karşıyız, karşı karşıyayız. Hani deniyor ya, düşük yoğunlukta savaş. Değil mi? Hep böyle deniyor. Gerilla dememek için bunu kullanıyor. Bu Amerikan lafı. Bir de asimetrik savaş.
Asimetrik.
Bunlar, bunun adı şu. Artık hiç ortaya çıktı zaten, herkes var. Bu gayri nizami harp şu anda karşı karşıya. Şimdi gayri nizami biraz önce söyledim. Bütün stratejileri farklı, teknikleri farklı, e, taktikleri farklı, örgütlenme farklı, istihbaratı farklı. Bununla ilgili mesela Türkiye'de partiler veya işte hükümetin böyle bir adamları yok. Mesela Amerika'da nasıl Amerika'da? Amerika'da Pentagon var. Evet var.
Bizde cemaatler var.
Çalışıyorlar, ediyorlar, planlar, projeler,
Genelkurmay Başkanı var.
Ulemalar var.
savaş tasarımları. Ama başkanın kendi karargahı var. Özel danışmanlar. Dikkat ediniz, bunlar illa general falan değil. Bir denizci binbaşı, bir karacı yarbaydı. Ama bunlar çok değişik adamlar.
Zeka.
Yarbay North'u falan hatırlayınız. Neredeyse dünyanın altını üstüne getirecek. Gerçi şu, Amerikan menfaat için yapılmış şeyler ama açığa çıktığı için tamam.
Ya Amerika'da Amerikan menfaati için yapacak yani Türk, Türk menfaati için.
Ve tabii hayır yani ama yani fazla o, şey oldu mu, ortaya çıktığınız zaman, deşifre olduğunuz zaman o da kenara çekilmesini biliyor. Sonuç, bizde hükümetlerin böyle bir yapısı yok. Çünkü neden? Siz jandarma genel komutanını çağırdınız. Veya genel, o her zaman bir şey anlatacaktır. Ne anlatacaktır? Mesela Uludere ile ilgili kendini savunur. Doğaldır. Yani insan doğasında var, savunacaktır. İşte öyle olmasaydı böyle gitmezdi falan, çamura bak. Pek uçak. Ben, daha Uludere belirsiz.
Yan yata çamura battı.
Uludere gitti. Uludere tam bana göre fiyasko. İki, uçak. Düştü değil mi uçak? Ne oldu? Kim, ne, ne oldu? Bak. İki, üç. Bir helikopter düştü. Değil mi? Dağlıca Yeşilöz Vadisi, işte hep Yeşilöz mesela. Pilot ne diyor? Ben, bana diyor kara birliklerinin referans verdiği yere, yani mevziler vardı, mayın var diye inmedim.
Mayın var korkusu inemedim.
Yan tarafa gittim, işte açamadık, kaydı.
Yamaca indim.
Bir dakika. Bunu da P K K düşürdü. İki, yani bir dolaylı, bir direkt, yani oraya P K K şey olmasa, yani mayın algısı olmasa oraya inmeyecek misin?
Bir doğrudan.
O algı senin şeye düşecek.
Bu hata yönet.
Bu hatayı yönetti. Burada şu da var. Şimdi mesela ya bu kadar uzun sürede tabii birliklerin yorgunlukları, dikkat dağılmaları vesaire de var. Sonuç, bizde hükümetlerin böyle özel bir şey yok, konsey yok.
Bana gelince, eğer bunu aynen söylediğim gibi bir Alberto Bayo gibi, bir Carlos Marcello gibi, bir Nguyen Giap gibi veya e, Sierra Maestra dağlarında iki yıl çarpışan Kübalılar gibi, Al, şeyin, Alberto Bayo'nun öğrencileridir onlar.
Che Guevara gibi.
Tabii, tabii Che Guevara dahil seksen beş kişiyi Bayo'yu bunlar bizi eğittiler, eğittiler. Granma şeyiyle, gemisiyle iki Aralık elli altıda indiler ve iki yılda Sierra dağlarında işi bitirdiler. Böyle birileri lazım. Yoksa klasik, yani Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya Harbi konsepti, şu bu artık geçerli olmayan ve dağlarda muharebe, ormanlarda muharebe, yer altlarında muharebe, gayri nizamet, gerilla muharebeler, yani e, yılan yiyen kaplanlar, böyle tabirleri vardır bunların. Yılan yiyen kaplan. Mesela dağlarda muharebede ve gayri nizam muharebede bir tek slogan vardır. Koskoca yılanı karıncalar yok eder. Siz karıncasınız.
Karınca olmalısınız.
Karınca olacaksınız tabii. Bunun eğitim budur. Şimdi bu, bu, bu şeyden geçmeyen, yani kendini de mesela biraz önce birçok kitap saydım. Bunlar hepsi yetmişli yılların kitapları. Ona göre hazırlanmış olmanız lazım. Ve yok karakolmuş, yok şuymuş, yok ne, ne yapacaksın karakolu? Karakol ben buradayım. Karakol ben buradayım, gel vur demek. Karakol demek yerin belli. Burada yerin belli olmayacak. Efendim karakollar ee, topraklarımız kutsalmış, girilmemiş. Şimdi topraklarınız ve top, bunlar siyasi hudutu şey zannediyor. Yani siyasi hudut dediğinde öyle bir şey yok ki, taşları koymuşuz falan. Siyasi içeri gel. Sen eğer bir işi biliyorsan içeri gel. Yani normal şey kur, pusuya çek. Ağ içinde ağ yap. Tilki avı yap. Bunlar genelde doğadan gelen şeylerle kullanılması lazım. Sonuç. Eğer bu işi oralarda kökü saçayla, buradaki mesele şu. Dağda sizin topraklarınıza tecavüz eden, insanlarınıza tecavüz eden, karakollarınızı basan, yollarınızı mayınlayan, milyonlarca insanın huzurunu kaçan ve koca ulusun öfkesini gittikçe nefrete çeviren bir şeyi hükümet olarak halletmek zorundasınız. Eğer bunda benden dinlemek istedikleri ve ne yapılacakları, istihbaratla ilgili ne yapacaklar, nasıl çalışacaklar, örgütlenme nasıl olacak, komuta yapısı nasıl olacak ve hangi taktik ve stratejilerle çalışacaklar. Ve eğer böyle bir şeyleri, merakları varsa, öğrenmek istiyorlarsa ben onları Gece, gündüz, sabah, akşam, üç gün yemeden, içmeden, uyumadan anlatırım. Yeter ki onlar dinlesinler.
Peki şimdi ikinci ordunun başına e, bölgede uzun süre görev yapmış, aktif görev yapmış, e, terör e, bölgesi çatışmış bir, e, orada tecrübe edilmiş bir, e, evet.
Galip, Galip'i tanırım, evet.
Şimdi onun bunları değiştirmekte bir faydası olmaz mı?
Galip Bengi ne şimdi?
İkinci Ordu Komutanı.
İkinci, neresi yeri? Malatya.
Malatya.
Peki, şu anda terörle mücadele neyle gidiyor? Jandarma değil mi? Jandarma Asayiş Komutanı. Güzel. Kime bağlı Jandarma Asayiş Komutanlığı?
Jandarma Genel Komutanlığı.
Genel Komutanı. Jandarma Genel Komutanlığı'na bağlı. Kime bağlı?
İçişleri Bakanlığı.
İçişleri Bakanlığı. O hal var mı? Yok. Sıkı yönetim var mı? Yok. Evet. Galip Paşa ne yapacak? Ne yapsın? Hayır, ne yapsın Galip Paşa? Hayır, ne, ne yapacaksın şimdi?
Yani
Benim biraz önce söylediğim şeyler böyle konuştuğumuz gibi değil ki. Ya.
yani oradaki yapıyı değiştirip jandarmayı da, jandarmayı da kara kuvvetine bağlamak gerekebilir mi orada veya oradaki bütün
Hayır, yapamaz. Değil. Yok, hayır, ona gerek yok. Ben de zaten ordu bu işe girmesin taraftarıyım. Yani bu işi jandarma bir şey ama Fatih Bey, bütün dünyada herkesin anayasasında olağan haller var, olağanüstü haller var, sıkı yönetim var. Bana göre şu anda hükümet zorlanabilir, işte şu diyecek, bu diyecek gerekçe. Tamam ama ben bir şey söyleyeyim. Bazen de basamaktan bir tanesini atlarsan bir sonrakini yapmak zorunda kalırsın. Bence Salt Hakkari ve Şırnak bölgesinde o hal zamanı gelmiştir. Bundan korkacak bir şey yok. Bu anayasal. Anayasa. Anayasa gereği bu. Yani bölgenizde silahlı hareketler, kontrol, yani ölçüleri kaçtıysa, sonuçlandıramıyorsanız, yani topraklarınız tehlikedeyse, halkınız sıkıntı çekiyorsanız, bizim anayasa değil ki bütün dünya anayasalarında var. Olağan haller, şimdi siz olağan haller gibi hareket ediyorsunuz. Şimdi şu anda bütün olup biteni olağan haller. Ama siz olağan hal diyorsunuz aslında, bu olağanüstü hal şu anda Hakkari'de. Bundan, bundan daha ne bekliyorsunuz? Yani ne, ne istiyorsunuz?
şimdi ya, yasak bölge ilan edildi şu
Yani bir, bir, gel, Yüksekova'ya mi geçeceğiz? Hakkari ne, ne, ne bekliyorsunuz? Ne yapacaksınız yani Yüksekova'yı? Burada eğer P K K bir şey...
ya da adı konmamış bir OHAL var orada şu anda.
Ama şöyle...
OHAL yönetim sistemi işlemiyor.
<laughs> Şimdi biraz önce hangi e, subay yazdı veya general yazdı bilmiyorum. Hakkari'de altı general var diyor. Çocuk doğru söylüyor. Ben ilk baştan söyleyeyim böyle şimdi altı general olduğu yerde olmaz.
Altı gün önce bir albay olsun daha iyi.
Olmaz. Efendim birisi tüm general de birisi tuğgeneral. Olmaz. Olmaz. Böyle bir şey yok. Ya dünyada iki tane tarif var. Biri
Nerede çokluk orada bokluk lafı mıdır bu?
yok yani sorumluluk derece yani yetki kullanma. Burada generalin nişanları yıldız adedi önemli değil. Kişilik karakteri önemli. Bu, burada değişik bir lazım yani. Yani bu anlatım biraz önce söylüyorum. Dünyadan da örnekler veriyorum. Bunlar farklı insanlar.
Adam lazım diyor. Adam, adam.
Şimdi mesela e, Nguyen Giap general değil ki. Tarihçi. General generallik verilmiştir. Peki ama general de yani bu şey e, ya tarihçi general yani general illa harp okulları, harp akademiler falan değil. Adam general. İşte önce darmadağınık etti Fransızları, arkadan da e, altmış dörtte şeyler geldi. İlk muharip birlikleri e, söyleyiniz.
Amerikalı mı?
Amerika'nın yetmiş üçte hepsi tekme tokat attı. Nedir?
altmış bin Amerikalı öldü bu arada.
elli sekiz bin öldü, altı bin helikopter düşürdü. Tabii, bitti. Tekme nasıl kaçacağını bilemedim. General işte o. Ama tarihçi. Tarihçi. Ama işte general yani savaş sanatını bilen bir adamdı.
Kafa var yani, kafa.
Yani siz yoksa yani
Askerleri, askerleri de köy çocukları. Askerleri de köy çocukları.
tabii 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 yani ama eğitimleri pek burada şimdi eğitim konuşmadık. Yani bu genel ben bazı şeylerden bahsettim ama eğitim konuşmadık. Eğitim konusu çok başka bir şey. Yani nasıl yapacağız o eğitimi? Yani onun e, pusu, yani iki tane muharebe şekli var. Biri pusu, diğeri baskınlar. İkisi. İkisi. Bunun ikisini net bir şey.
Karakolda beklemek değil yani.
Yok karakol ne yapayım ben karakol? Karakol, yani karakol. Bir de mesela bu şeyde e, normal bu tip mücadelede haber alırsan tedbirin olur. Yani haber almak zorundasınız. Yani haberi mutlaka size gelmesi lazım. Mesela yok heronlar, yok bilmem e, günlerce konuşuldu, yok işte efendim insansız hava araçları, şunlar bunlar falan.
Predator'lar bilmem neler.
Ne, nedir ben? <laughs> Peki, peki bu aylardır bu aşağıdaki e, Hakurk dahil doğuda, batıda, e, Metinan kampı dahil bu altı yedi kamptan yukarı doğru bunlar e, su şeyi gibi gelirken belli yerlerde göller meydana getirirken bu heronlar nerede?
Bence
Ya ben zaten sevmiyorum bu heronları. Ben insan istihbaratı her şey. Tabii bu gelen istihbaratları nasıl? Heron nerede bu hava araçları nerede? Hani destek?
e, Yaşar Büyük, Yaşar Büyükanıt B B G evine çevirdik orayı demişti.
Nerede? E, D V G böyle işte.
Demek ki yatak odasında koymamışlar kamera.
Çok magazin izlemiş. Zamanı var demek ki bu işleri ayıracak.
Peki şu anda bin dokuz yüz doksanların o ilk yarısındaki durumdan daha mı kötü durumdayız yoksa daha mı iyi durumdayız terör örgütü karşısında?
Hakkari bölgesi doksanlardan kötü. Hakkari kötü.
Niye?
Çünkü şöyle, Hakkari çok bariz. Bir, coğrafya olarak mesela hudut olarak dikkat edin. Böyle at başı gibi girmiştir. At başı gibi tabii girmiştir. Hakkari altında, e, Şırnak altında iki kamp. Haftenin ve Sinatlar falan var. İki kamp. Ama esas ana kamplar, harekat üsleri hepsi Hakkari'nin altındadır. Hakkari bölgedeki en çapraşık, en yoğun dağlık arazidir. Sadece vadilerden hareket edebilirsiniz. O küçük helikopterler var, U H birler. Hakkari'de zorlanır. Onlar tabii. Hakkari'de zorlanırlar. Yani o kadar, o kadar yükseklik var tabii.
Hele yazın hiç canım. Hele yazın hiç canım.
Hele yazın yani helikopterler bayılır. Uçuş bile yapamaz. Yani çok zorlanırlar pilotlar. Helikopter performans olarak zorlanır. Mesela e, onlara hmm, Amerika, Vietnam'da bu U H birleri çok iyi kullandı ve onlara katır tabir ederler.
Çok kullan.
Ve çok da güçlü helikopterler. Fakat onlar bile Hakkari dağlarında hmm, olmuyor. Yani çok yani vadilerden falan uçmak zorunda kalıyor çocuk.
Çünkü sıcakta yükselemiyorlar. Sıcakta yükselemiyorlar.
Tabii yükselemiyorlar. Bir de eskiden e, şunu da dikkate almak lazım. Mesela e, bizim elimizdeki silahlarla birdenbire P K K'nın silahlarını ben ilk gittiğim zaman şaşırdım. Yani onların elinde yaşıl telsizler var şeylerin. E, Japon. Japon diyor yani onu Japonlar verdi değil. Bir yerlerden getirmişler, satın alınmış vesaire ama o bizden daha güçlüydü. Yani daha komando. Bizim elimizde telsizler daha güçlü. Yani ben normal çevrime çıktığım zaman benim çevreme yirmi sekiz tane P K K telsizi girebiliyordu. Ben kendi çevremi kapatmak zorunda kalıyordum. Yani hiç değilse tamam yani ben de komut etmeyeceğim, onlar da duymasın e, talimatlarımı falan diye. Mesela Bixi denilen silahlar, e, bu Kanas denilen bizde yoktu o tarihte. Yani biz, biz tabii yani keskin nişancı yani bizde üç yüz metre, iki yüz metre var.
Uzun menzilli silahlar.
Adam da sekiz yüz bin metre atıyor. Yani en babayı çocuğu sekiz yüz metre alnından vuruyor.
İki kilometre ya, ne sekiz yüz.
Üç tane adam yerleşmiş. İkisinde Kanas var. Yani bu dönem, o dönemde bizde helikopter gece uçamaz bizde.
Evet.
Yani bizim durumumuz ama şu var. Biz inisiyatifliydik ve şey yani çok özgürdük. Yani bizim içimizden böyle geliyordu. Bizim amirlerimiz de öyle. Yani bize karışmazlardı. Şimdi bu işler e, çok kastı, sınırlandı, e, ölçülere girdi ve e,
Karışanı içeri atıyorlar Ergenekon'dan.
Girmesin mi? Başı bozukluk mu olsun?
hayır, başıbozuklukla ilgisi yok. Komuta Şimdi ben şimdi yerler saydım. Aslında burada hemen hemen kamplar. Hangisine saldıracaksınız? Hangi kuvvetle? Kim karar verecek? Hangisine saldıracak? Balkaya Dağları dedi. Orası bir üstür. İkiyaka Dağları dedi. Orası bir üstür. Oramar dedi. Orası bir üstür. Han Yaylası dedi. Orası bir üstür. Kato Altın Dağlar dedi. Orası bir üstür. Mor Dağlar. Orası bir üstür. Hangisine saldıracaksınız? Hangi kuvvetlerle? Kim karar verecek? Öncelik hangisi?
Orada generaller.
Generaller olmaz. General. Tek.
Bir araya gelip karar veremezler mi?
Verirler. Yani tartışarak verir ama birinin her şeyi üstlenmesi lazım.
Verene kadar. <laughs>
Ama ne kadar teklif geliyor? Yani birçok general olduğu yerde teklifler de çok gelebilir. Herkes mesela çok general varsa herkes kendi bölgesini daha kıymetli ve öncelikli diyebilir size.
Alın size bir mail. Sayın Altaylı ve saygıdeğer paşam. Yüksekova'da görev yapan polis memurlarıyız. Arkadaşlar olarak mail atmayı bir borç biliyoruz. Biz buralarda artık sokağa bile çıkamıyoruz. Bir saat kadar önce lojmanlarımıza uzun namlulu silahlarla saldırıda bulunuldu. Ama biz el kol bağlı saklanarak bekliyoruz. Burada artık sokaklar çatışma alanına dönmek üzere. Bunun çözümü nedir? Kendi kabuğumuza sıkışıp kalmışız, dışarı bile çıkamıyoruz. Ne yapalım?
Mesele şu. Yani tam genel çözüm değil mi? Çok pratik genel çözüm. Değil mi? Çözüm. üç yüz altmış beş günde bitirilecek. Bunu da yadırganıyor. Bu partinin programında var zaten. Yani generalleri üç yüz generali yüz elliye indireceğiz. Ordu sayısını iki yüz elli bine indireceğiz. Askerliği altıya indireceğiz. Partinin programı dört yıldır var. Bunun şeyi şu. Birçok kere söyledim ama gene de söyleyebilirim. Nedir yapılacak iş?
Nedir?
Biz de aykırı hareket edeceğiz. Hayalet ve şeytan adamlar
Peki bunu yapacak askeri kapasitemiz var mı?
var. Hem de kaç tane yaparız? Ama bir tane yeter. yirmi bin kişi.
yirmi bin kişi.
yirmi bin kişi. Gönüllü.
yirmi bin profesyonel asker.
yirmi bin genç çocuklar. Savaşı gençler yapar diyor. Çok profesyonel de olmaz. Çok paraya da bindirmeyeceksiniz. yirmi bin gönüllü.
Profesyoneli doğru kullanan ilk adam.
Bir dağların ve ormanların olduğu bir bölgede bir kışla seçeceğiz.
Profesyonel uzman
dört ila altı ay eğiteceğiz. Her şeyi öğreteceğiz. Aynı nasıl bunun ustaları var, biz de bunun anti ustası olacağız. Aslında gayri nizamlı harbi karşı taraf gibi bilmeyen anti gerilla da olamaz. Yani bunun karşısında yapamaz. yirmi bin kişiyi dört gruba ayıracağız. beş, beş, beş. Genç generaller vereceğiz.
Genç general. Dört gruba ayıracağız. Genç generaller. Dört tane. Genç generaller. Başına bu işleri çok iyi bilen, onun da bu işleri çok iyi bildiğini bilen bir başka general getireceğiz. Hiç rütbesi, nişanı falan önemli değil. Burada bizde şeydir. Nişan, rütbe, bir şey, şu bu. Ne, ne, ne için bir, bir iş, teğmeninden bir anlamamışım.
Masa.
Ben savaşçıyı anlarım. Ben rütbeyi de anlamam. Yani general oldum, kurmay da oldum, hala da anlamam. Bu adam gelecek. Getireceğiz. Beş bin, beş bin, beş bin. Bunların para pul meselesi. Subay subay da seçme yalnız. Uzmanlar seçilmiş. Bu her beş bini şöyle bir hayal ediniz. Bir sepetin içerisinde binlerce solucan. O bölgelere götürüp boşaltacağız. Bu kadar. O dördüncü beş bin duracak. Hiçbir şey istemiyoruz. Biz sadece bizim, yani orada zaten devam. Bizim birkaç helikoptere ihtiyacımız var. Bir takım böyle sıhhi teçhizat malzeme ihtiyacımız var. Biz gittiğimizde diyeceğiz ki sekizinci Kolordu Komutanı bize Elazığ bölgesinde senin sorumluluğunda yirmi sekiz yıldır ne oldu? O yerleri bize göster. İşaretleyin. Sarı, kırmızı, mavi. Gel yedinci Kolordu Komutanı Diyarbakır. İşaretle. Bak işaretle. Gel bakayım jandarma, asayiş işaretle. Şimdi ben Antep.
Anti terör ordu.
Bu Osmanlı'da da vardı. Osmanlı'da bunun adı şeydi. Eşkıya Takip Kuvveti. Osmanlı böyle diyor. Bizde şey bu. Yani e, bu, bu, bu adını her şeyi verebiliyor ama bunlar şey.
Kontrgerilla.
Yani hareketli. Bizde nişanlarımız falan tam. Nişanlar tam. Bunların bekarlar olacak. Kesin. Olabildiği kadar bekar seçeceğiz. Askerler bir defa kesin bekar olacak. Subay subay uzmanları bekar. Bu çok önemli. Akıllarında aile çocuk diye bir şey olmayacak. Sakın. Böyle bir şey yok. Bunların para pul konusu da olmayacak. Asla. Para pul diye bir meseleleri olmayacak. Ve çıkacağız. Ne kışla, ne üs, ne karakol, ne o, ne bu. Biz her zaman her yerdeyiz.
P K K'lılar gibi.
Biz her zaman her yerdeyiz. Muharebe sahasında üç şey değişmez. Belirsizlik, hatalı hareketler, beceriksizlik.
Sen düşmanı yenemiyorsun, düşman da seni yenebilmesin.
Ben, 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 biz her yerden bulacağız onu. <laughs> Bizim için, ya şu burada, ya bizim bir sorunumuz yok ki zaten avcumuzun içi gibi biliyoruz her yerimiz. Biz ondan daha iyi biliyoruz. Avcı. Ya burada bir, yani biliyoruz. Ve Her yerde olacağız biz. Hiç beklemedikleri yerlerde. Hiç hesap, hiç kitap, hiç, hiç.
Yani asker korkarak dolaşmayacak, P K K'lı korkarak dolaşacak arazide.
Yani korkmaya fırsat bulabilirse korkar. Bırakmayacağız.
Peki şunu düşün şimdi.
Yani şöyle, bunu neden yapıyor? Siz beş bin kişi bu ülkeye siyaset dayat, onu dayat, bunu dayat, bu milletin çocuklarını öldür ve buna devam et ve bunu ısrar et ve bu ülkede herkesin psikolojisini boz. Peki ne zamana kadar gidecek bu? Burada mesele şu değil. Kürt vatandaşlarımızın hakları meselesi değil. Bu başka bir şey. Eğer bugün, her zaman söylerim, orada P K K'nın bu silah tehdidiyle sinmese bizim insanlarımız, P K K'ya yardım etmez bizim Kürt vatandaşlarımız.
Çoğu etmez.
Evet, etmez.
Ama bir kısmı eder.
Yani bir kısmı eder ama şöyle, ya o kadar baskıyı hangi bölgeye uygulasa bunlar da eder. Eğer onlar P K K'nın yanında olsa veya çoktan bitti.
Yani bu iş çoktan bitmişti.
Mesela bir örnek arz edeyim. Yani
Ama şunu söyleyeyim paşam. Yani genç, bu şimdi oradaki şu anda aile yapıları şey dediğiniz gibi hala Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir bağımlılık.
kesin bağlı.
Ama genç, yaşlılar gidip genç kuşaklar geldikçe o bağımlılığın azalması ve bu işin ileride daha başka boyuta gelmesi de mümkün. Bu iş sürdükçe.
Fatih Bey, buna biz meydan verdik canım.
Evet, biz böyle.
Siz bu niye uzatıyorsunuz bunu? Burada şu bak, yani askeri eğitim alanlar veya almayanlar her neyse. Silahlı mücadelenin başarısı ve zaferi, hasım veya düşman her neyse eşkıya, onun kökünü kazıyıp sıfırlamadan başarıdan bahsedilmez. Bizimkiler mevziydi. Yani mesafeyi uzattık, derinliği uzattık, menzili uzattık. Ateşin yani alev alev yanarken onu biraz küzler, kölde, küz, küllerin üzerine çektik.
Masal anlatıyor.
Bu değil. Ha bu şu var. Evet, bugünkü bugünkü gibi siyasi iddialar var mıydı o gün? Yok. Yapamazlar. Hatırlayın yani böyle yok öyle bir şey. Şimdi yapıyorlar ama. Çünkü şöyle geldi. Yani
Peki paşam bir şey soracağım. Özür dilerim bir şey soracağım. Lafınızı kestim ama.
estağfurullah.
Şimdi diyorsunuz ya beş bin kişi. Şimdi biliyoruz ki P K K'daki bir militanın, bir terör örgütü mensubunun dağda savaşan ortalama yaşam süresi yedi yıl. Yani örgüte girdikten sonra ancak yedi yıl hayatta kalabiliyor. Doğru değil mi?
Şimdi şöyle, <laughs> o, o da biraz şey <laughs> efsanesi gibi, şöyle on üç yıl, on beş yıl olan da var.
Olan da var muhakkak ama ortalamasından bahsediyorum ben.
Tabii. Ben, ama ben bir şey söyleyeyim. Mesela belli yaşlı olanlar da var. Yani mesela e, Cemil Bayıklar, Karayılanlar.
Muhakkak var. Şimdi muhakkak var ama ben ortalamadan ben orta, ortalamadan bahsediyorum.
Yani ama yani onların yaşamları da öyle çok şey değil. Tabii.
Şimdi bu, bu hesaptan bakınca zaten rakam da tutuyor. yirmi sekiz yıldır süren bir mücadele var. yirmi sekiz yılda yirmi sekizi yediye bölersek her bir teröristin yedi yıl ortalama yaşadığından e, dört çıkıyor e, sonuç olarak. E, Bunu da çarptığımız zaman yaklaşık yirmi yirmi beş bin civarında terör örgütü mensubunun bu arada tasfiye olduğunu görüyoruz ki zaten ölü sayısına baktığınız zaman da örgütün verdiği üç aşağı beş yukarı bu civarda.
Ya büyük kayıplar verdi tabii.
Bu civarda yani ama yani şimdi bu dediğiniz yöntem bir yöntem.
Yani,
Yani gidip P K K'yı bayağı bir hal. Fakat arkasının gelmeyeceği...
ee, Fatih Bey şimdi şöyle. Eğer şehit ve yaralılar olmasa, bu mayınlama, yol kesmeler, kaçırmalar olmasa, orayı burayı yakmalar olmasa, kundaklamalar olmasa, sen, ben ve Türk ulusu rahatsız olacak mıyız?
Hayır.
Bitti. Bunu yapan kim? Beş bin kişi. Önce bu. Öbür ki yani bölgede ekonomik faaliyetler, sosyal düzen kurulması, işlerin yapılması, o, o, o
Yani siz diyorsunuz ki P K K'yı saldırı pozisyonundan savunma pozisyonuna geçireceğiz.
sağ, yok savunamaz, yani yok edeceğiz zaten. Biz bir yalnız tabii burada şu var. Birisi de
Peki Türk ordusunda üç yüz tane general var. Hiçbirisinin aklına bu gelmiyor mu böyle bir yapılanma yapmak? Siz söylediğiniz halde niye yapmıyorlar ya da?
ben yıllardır söylüyorum bunu. Şimdi ben onu, ben onu albayken de söylüyorum.
Niye peki yapmıyorlar?
Yani ben o, yani sadece burada değil, kuvvet komutanı geliyor, onu söylüyorum.
Niye yapmıyorlar? Ya niye yapmıyorlar?
Genelkurmay Başkanı.
Neden diyorum şimdi ben?
E yap, yap.
Şimdi Türkiye'de, Türkiye'de mesela bu işle olarak siyasi otoriteyi ben hiçbir zaman suçlamadım. Niye suçlamıyorum? Çünkü bu mücadele Türk Silahlı Kuvvetleri'ne verilmiş, Türk Silahlı Kuvvetleri bu mücadeleyi gönüllü olarak almış. Zaten vatan savunmakta Silahlı Kuvvetlerin görevi. Hükümetler bugüne kadar bu adamlar ne, yani bu generaller ne istediyse hepsini vermişler. Para mı para, silah mı silah, e, helikopter mi helikopter, e, mühimmat mı? Yani hani bize şu imkanlar sağlanmadığı için biz orada Güneydoğu'da başarılı olamadık savaşta diyecek bir tane general yok herhalde. Var mı?
Peki savaş. Hayır. Savaşta başarı nasıl olacak? Siz Yunanları İzmir'den atmasaydık biz nasıl olacaktı bu? Hayır, ne, ne? Yani Yunanlar Eskişehir, Kütahya hattında otursalardı. Ne olacaktı şimdi? Başarı nasıl olacak? Ya, başarı şöyle, mevzi dönem dönem P K K'nın silahlı eleman gücü e, düşürüldü. Mesela normal bütün istihbaratlar bilir. E, doksan iki doksan üçlerde P K K'nın dağ kadrolarında kaç kişi vardı? O günkü şeylerde bile var. Bütün e, gazetelerde bile var. Ya İngiliz istihbaratı. Tabii İngiliz istihbaratı, Alman istihbaratı, Amerika. on üç bin kişiydi. Ama on üç bin kişi. doksan beşte herkes biliyor. beş bine düştü, altı bine düştü. Eğer on iki on üç binden beş altı bine düşürme elbette bir başarı. Çünkü çok büyük bir kuvvetti dağlarda.
Ama sonuç, yani eğer silahlı bir mücadeleden bahsediyorsan sonuç ne oldu? Bitmedi ki. İşte acı çektiriyor. Ve siyasi amaçlarını dayatıyor. Devam ediyor. Siyasi amaçlarını devam ediyor. Ben şunu demek istiyorum. Mesela şöyle ifadeler var. Evet, Güneydoğu'daki Kürt vatandaşlarımız P K K ile arasında mesafe koysun. E gel koysun. iki bin sekiz yüz metrede bir şey mezrada on yedi tane şey var.
Gelmiş silahlı adamlar.
Gece gelmiş altı kişi silahı dayamış. Hadi bana diyor bulgur ver, nohut ver, şuradan keçini ver. Bir de çocuğunu ver. Hadi. Orayı bakın, bunu isteyemeyiz biz onlardan. Biz orayı rahatlatma, devlet olarak, hükümet olarak orayı rahatlatmadan onlardan bunu isteyemeyiz. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey olur, yani böyle cari bir şey anlatır ve iyi olur. Mesela bazı arkadaşlar geliyor gazetelerde. Ve bizim operasyon bittikten sonra. Yani bitiyor operasyon, geç kalmış. Yani biz bitirmişiz. Fakat bir şeylere ihtiyacı var. Yani haber, çekim. Ben birkaç kere oldu. Kulaklarım çınlasın şimdi dinliyorlar. Operasyon yok ama dedim, senin hakikaten de iki yaka dağlarında bir komando bölümü pusudaydı. Yani bir özel bir yerde. Seni dedim oraya bıraktıracağım. Sen, sen dedim orada kal. Belki şey de çıkabilir. Yani çık hakiki çıkarsa bizzat yaşarsın.
Hakiki çatışma tabii.
Yani bu sana büyük bir şanstır. Sevinerek gitti. Gece orada kaldı. Fakat şey olmadı yani pusu, evet pusu alanına şeye, kim ölüm bölgesine gelen giden olmadı.
Çatışma olmadı.
Geldi ertesi gün. Komutanım diyor, ayın çıkmasıyla kaybolması bir oldu diyor. Ben hiç böyle bir ay görmedim diyor. Bir de bir hayvan diyor. Öyle bir hayvan sesi var ki bu hayvan mı insan mı ayırt edemedim diyor. <laughs> Ben, ben, sen dedim bak hiçbir şey yokken bak iki yaka dağlarında aşağı yukarı işte iki bin sekiz yüz üç bin metreye yakın.
Hiçbir şey yokken.
Bir gece bakın dedim. Bak çatışma yok bilmem. Ya burası böyle bir hayat. Böyle bir hayat bu. Yani bunu dışarıdan öyle olsun böyle olsun bitirdim bitiremedim. Bir de şu var. Biz normal Kuzey Irak kamplarında Alman doktorlar vardı. Alman